Arkadaşlar, yeni bir videoda herkese merhaba, sizlerle birlikte nasıl ama nasıl Brawl Stars'ın yeni çıkardığı oyun hani Squad Buster nasıl indireceğiz? Bugün size onu göstereceğim. İlk başta Play Store'a giriyoruz. Buraya Süper VPN'e basıp bunu indiriyoruz. Ondan sonra aça basıyoruz. Bunlar arkadaşlar. Hani bu yöntem bende işim yaradı. Sizde bilmiyorum nasıl. Birazcık uzun sürüyor ha. Buraya bastıktan sonra buraya giriyorsunuz. Kanada yapıyorsunuz. Ben şimdi yapmak istemiyorum. Zaten yaptım. Ondan sonra bak. Kanada yaptınız. Ve buraya basıp Google Play'e tekrar giriyorsunuz. Basıp burada olacak. Squad Buster. Ondan sonra da girdiğinizde de oyunun tadını çıkaracaksınız. Böyle daha fazla videolar için aşağıda abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.